Arkadaşlar hepinize merhabalar. 11. sınıf kazanım kavrama testlerinden 18. olan katı cisimler testini birlikte çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuzda şöyle bir küre sorusuyla başlamış. Yarıçap uzunluğu 10 cm olan bir küre yarısına kadar su ile doludur. Bu suyun tamamı yarıçapın uzunluğu 5 cm olan boş bir silindirin içine boşaltılıyor. Silindirdeki suyun yüksekliği kaç santimetre olur diye sormuş. Şimdi öncelikle kürenin hacmini yazalım şuraya. V küre diyelim. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küptü arkadaşlar. Öncelikle bunu bir hesaplayalım. 4 bölü 3 diyelim. Pi çarpı R'miz 10 cm arkadaşlar. Yarısına kadar suyla doluysa o zaman hacminin yarısını bulacağız. Onun kübünü aldığım takdirde burası ne yapacaktır? 1000 yapacaktır. Peki buradan ne geldi? 4 ile 1000'i çarparsak 4000 pi bölü 3. Yalnız bu tamamı dolu olsaydı 4000 pi bölü 3 olacaktı. Yarısı suyla doluysa o zaman 4000 pi bölü 3'ü de 2'ye bölersem 4000 pi bölü 3'ü bir de 2'ye bölelim arkadaşlar. Buradan 2000 pi bölü 3 gelmesi gerekiyordu suyun hacminin. Şimdi bunu silindire aktaracağız. V silindir diyelim. V silindir. Şöyle yazalım. Silindirin hacmi de neydi arkadaşlar? Pi r kare çarpı h'tı. Şimdi pi'miz pi olarak kalsın. Yarıçap uzunluğu 5 cm idi silindirin. 5'in karesi 25 çarpı yüksekliği de h diyelim. Eşittir. Buradan bu ifadeyi 2000 pi bölü 3'e eşitleyelim arkadaşlar. Bakın pi'ler birbirini götürecek. Her iki tarafta pi'ler mevcut. 25 ile 2000'i sadeleştirdiğim takdirde 200 ile 25 tam 8 kere var. Burası ne yapacak? 80 yapacak arkadaşlar. Demek oluyor ki yüksekliğimiz yani h'ımız 80 bölü 3 santimetre olması gerekecekmiş arkadaşlar. Evet, birinci sorunun cevabını Bolu olarak bulmuş olduk. Geliyorum ikinci sorumuza. Rengimizi değiştirelim karışmasın arkadaşlar. Şimdi şekildeki havuz iç içe geçmiş iki tane silindirden oluşmaktadır diyor. İçteki silindirin yarıçapının uzunluğu 3 metre. İçteki silindir dediğimiz burası. Bakın bu silindirin yarıçapına 3 metre olarak yazmamız gerekiyor. Şuraya 3 metre yazayım ben. Okunuyor mu bilmiyorum ama evet, burası 3 metre. Biraz kötü oldu. Daha güzel yazmaya çalışalım. Evet. Şimdi bunun yarıçapı 3 metre. Şurası 3 metre. Yüksekliği yani şurası 2 metre. İçteki silindirin yarıçapı 4 metre. Şuraya da 4 metre diyelim. Evet. Şimdi iç kısımdaki silindir su ile tamamen doldurduktan sonra tabandaki vana açılıyor. Şurada bir tane vana varmış gibi düşünelim. Bu su aktığında ne yapıyor? Dışarıdaki silindirin içerisine akmaya başlıyor. Akma işlemi tamamlandığında su taşmadığına göre suyun yüksekliği kaç metre olur? Öncelikle içerideki V1 diyelim. İçerideki silindirin hacmini bulalım. Neydi formül? Pi r kare çarpı h'tı arkadaşlar. Evet, burada yerine koyalım şimdi. Pi çarpı içteki silindirin yarıçapı 3 olduğu için 3'ün karesi 9. Yüksekliğimiz 2. Yani o zaman içerideki suyun hacmi 18 pi kadar olacaktır. Şimdi ben bunu nereye aktaracağım? Dışarıdaki silindirin içerisine aktaracağım. O zaman aktaralım arkadaşlar. O anda V2 diyelim. V2 eşittir. O da pi r kare çarpı h'tı. Değil mi? Evet, bunun yüksekliğini de bilmediğim için diyelim ki buradan şuraya kadar su dolmuş olsun. Tamam, şöyle komple buraya su dolmuş olsun. Bunun da yüksekliğini h diyelim. İşte bunu istiyor arkadaşlar bizden. Evet, hemen yola koyulalım. Pi çarpı R'nin karesi. R'nin karesi dediğimiz yarıçapı 4 metre olduğu için buraya ne diyeceğiz? 16 diyeceğiz arkadaşlar. Yüksekliğinde ne yapmıyorum? Bilmiyorum. Evet, pi çarpı 16 çarpı h diyelim. Hemen şöyle yapıyorum. Pi çarpı 16 çarpı h'ı neye eşitliyorum arkadaşlar? İçerideki silindirin hacmine eşitliyorum. O da 18 pi yapacaktı. Bakın pi'ler birbirini götürdü. Şunları da her iki tarafı 16'ya bölüp ne yapıyorum? H'ı çekmiş oluyorum. Buradan da h'ımız 18 bölü 16. Onu da 2 ile sadeleştirirsek arkadaşlar 9 bölü 8 yapması gerekiyordu. En dıştaki silindire ne olduğunda aktarıldığında suyun yüksekliği 9 bölü 8 olması gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Geliyorum 3. soruya. 3. soru, yarıçap uzunluğu 10 cm. Ben rengimi bu sefer laciverte döndürüyorum karışmasın diye. Çünkü yerimiz çok dar arkadaşlar. Yarıçap uzunluğu 10 cm olan silindir şekildeki kabın içerisinde 18 cm yüksekliğinde su bulunmaktadır. Tamam. Arkadaşlar silindirin içerisinde 18 cm yüksekliğinde su bulunmaktadır. Bu suyun tamamı yarıçapın uzunluğu 3 cm, yüksekliği 15 olan koni şeklindeki kaplara doldurulacaktır. En az kaç tane kap gerekir? Öncelikle şunun hacmini bulalım arkadaşlar. V eşittir pi çarpı R'nin karesi, yani 10'un karesi diyorum. 100 çarpı yüksekliğimiz 18. Yani demek ki suyun yüksekliği buradan 1800 pi yapması gerekiyor arkadaşlar. Bu 1800 pi'yi bunun hacmine aktaracağız. V koni diyelim. Koninin hacmi de pi r kare çarpı h bölü 3. Silindirin hacminin 3'te 1'iydi. Pi çarpı r'miz 3. 3'ün karesi 9. Yükseklik 15 bölü 3 desek şunları sadeleştirdiğimde 9 kere 5'ten 45 pi yapması gerekiyormuş arkadaşlar. O zaman 1800 pi'yi 45 pi'lik hacmi olan konilere aktardığımızda kaç kap gerekir? Onu bulalım. 1800 pi'yi neye böleceğim arkadaşlar? 45 pi'ye böleceğim. Bir kere pi'ler zaten birbirini götürür. 180 ile 45 birbirinin kaç katıdır? Tam 40 katı mı oluyor? Evet. 40 katı olmuş oluyor arkadaşlar. Şunları sadeleştirdiğimde 180 45'in 4 katıdır. Bir de 0 koyarsam demek ki bunları sadeleştirdiğimde en az kaç kap gerekmiş olacaktır? 40 kap gerekmiş olacaktır arkadaşlar.
Evet, ilk 3 sorumuz bu şekildeydi. Geliyorum dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda yarıçap uzunluğu 8 cm, yüksekliği 10 cm olan bir silindirin yan yüzünün yarısı şekildeki gibi boyanıyor diyor. Şimdi bunun bir açık halini çizersek arkadaşlar, şöyle düşünelim. Bunun yüksekliği 10 cm. Burası 2 pi r kadardı. Şurası 2 pi r kadar. R yerine de eğer 8 yazarsak 8 kere 2'den şu uzunluk 16 pi kadar yapacaktır. Bunun da yarısını boyuyor. Yani şurayı boyuyor arkadaşlarım. Evet. O zaman demek ki benim bu üçgenin alanını bulup boyanan kısmın alanı kaç pi santimetre karedir'e işaretlemem gerekiyor. O zaman şu üçgenin alanını bulacak olursam tabanımız 16 pi kadar, yüksekliğimiz 10, bir de böyle 2 yaparsak bunları sadeleştirdiğimde 8 pi çarpı 10'dan demek ki boyanan kısmın alanı 80 pi olması gerekiyor arkadaşlar. Şunu tekrar göstereyim ben. Evet, bir silindiri açtığınızda şöyle iki tane daire, bir tane de ne oluşacaktır? Dikdörtgen oluşacaktır. Şu uzunluk 2 pi r'ye karşılık gelecektir arkadaşlar. Çünkü bu daireyi açtığınızda dairenin çevresi tam şu dikdörtgenin kenarına, uzun kenarına gelmesi gerekiyordu. Şurayı da zaten 10 cm olarak vermişti. Bunları yerine koyduğumuzda bakın ne yapıyoruz? Yarısını boyadığım için bir dik üçgenin alanını bulmamız gerekiyordu arkadaşlar. Evet, dördüncü sorunun cevabını da Adana olarak işaretlemiş olduk. Yarıçap uzunluğu 6 cm, yüksekliği 8 cm olan silindirden 60 derecelik bir dilim kesilip çıkartılıyor. Ve çıkartılan dilim de boyanıyor arkadaşlar. Boyanacak yüzey kaç santimetre karedir diye bize sormuş. Bakın şu bölgenin alanı nedir? Şöyle göstereyim. Öncelikle şöyle bir alandır arkadaşlar. Evet. Şöyle bir alan. Şöyle bir alan. Evet. Şimdi öncelikle burası 60 derece. Şurası bir dikdörtgen olacak arkadaşlarım. Şunun yarıçapı 6. Şurası da 8 cm. 6 kere 8'den bir kere şunun yanal alanı 48 yapıyor. Arka tarafta da aynı şekilde dikdörtgen. İki tane dikdörtgenden 6 kere 8 48 artı 48'den bir kere 96'lık bir alan olması gerekiyor. Şimdi 96 olması gerekiyor bir kere. O kesin. Artı 96 olan tek şık bu. Şimdi gelelim şunun alanını bulmaya arkadaşlar. Şunun alanını bulacak olursak da bunun alanı 60 derecelik bir nedir? Silindirin 360 derece olduğunu varsayarsak tam 6'da 1'dir arkadaşlar. Silindirin 6'da 1'ini bulalım. Silindirin alanını bulurken ne yapıyoruz? 2 tane taban alanı artı bir de ne yapıyoruz? Yan alanını ekliyoruz arkadaşlar. Evet, iki tane taban alanı. Taban alanı nedir?
Taban alanı pi r kare, pi çarpı r'nin karesi yani 6'nın karesinden 36. Artı yan alan taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi 2 pi çarpı r'miz 6, yükseklik de nedir? 8. Bunun tam 6'da 1'ini hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. 36 çarpı 2'den 72 pi buradan geldi. Artı 2 çarpı 6 12, 8'e çarparsak 96 da buradan geldi arkadaşlar. Evet, bunları toplayıp 6'ya bölelim. 72 pi ile 96 pi'yi toplarsam buradan ne geliyor? 168 pi bölü 6 mı geldi arkadaşlar? 168'i 6'ya bölersem 2 kere desek 28 pi gelmesi gerekiyordu boyanan alanın. Evet, bakın şuradaki tüm silindirin 6'da 1'i kadar boyanan alan 28 pi artı 2 tane de şurada dikdörtgen oluştu arkadaşlar. 6 kere 8 48'den 2 katı 96 da oradan boyandığı için demek ki doğru cevap Edirne olması gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, ilk 5 sorumuz bu şekildeydi. Geliyorum 6. sorumuza. 6. sorumuzda ise aynı merkezde yükseklikleri 3 cm olan iki silindirden dıştakinin yarıçap uzunluğu 12 cm, içtekinin yarıçap uzunluğu 4 cm'dir demiş bize. Halka kısım 8 eş parçaya bölünüp bunlardan 4'ü çıkartıldığında geriye kalan kısmın hacmi kaç pi santimetre küp olur diye sormuş. Hemen rengimi değiştiriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi çözüme geçelim. Evet, verilenleri bir öncelikle yerine koyalım. Yüksekliği 3 cm olacak şu silindirlerin. Şurası 3 cm arkadaşlarım. 3 cm. Yarıçap uzunluğu 12 cm. Şunun 12 cm yarıçapı var. İçeridekinin yarıçapı ise, şuranın yarıçapı ise tam tamına 4 cm. Peki öncelikle içerideki silindirin hacmini bir bulalım. Bir de tüm silindirin hacmini bulalım. Olur mu? V1 diyelim, büyük silindirin hacmini bulalım. Pi çarpı R'nin karesi 12'nin karesinden 144 çarpı yüksekliğimiz 3. 144'te 3'ü çarparsak buradan 4 kere 3 12, 4 kere 3 12, bir de elde var 13. 3 kere 1 3, 432 pi gelmesi gerekiyor. Neyin? Eğer bu silindir tam bir silindir olsaydı tamamının hacmi 432 pi yapacaktı. İçerideki silindirin hacmi ne kadardır? Onu da hesaplayalım. Pi çarpı R'nin karesi 16, yükseklik 3. Buradan da ne geldi? 48 pi geldi arkadaşlar. Evet, şimdi 432 pi'den bir 48 pi'yi çıkartalım derim ben. Buradan ne geliyor? 384 pi mi geliyor? Evet, 384 pi geldi. Bakın bunun buradaki boşlukların, değil mi? Hepsinin hacmi. Peki dışarıda ne kadar var? 1, 2, 3, 4 dilim var. Çıkartılan da 4 dilim olduğu için bunun yarısını almam lazım. 384 pi'nin de yarısını aldığımız takdirde buradan bir kere 192 pi gelmesi gerekiyor.
Evet. Dışarıdaki bakın şunun, tamam mı? Şunun, şunun ve şunun. Bunların hacimleri toplamı tamı tamına 192 pi. İçeridekinin hacmini de 48 pi olarak bulduk. O halde 192 pi'nin üzerine bir de içerideki ortadaki şu halkanın yani silindirin hacmini eklersem 48 pi'yi toplamda hacim ne yapacaktır? 240 pi santimetre küp yapacaktır arkadaşlar. Evet, yani 6. sorunun cevabını da böylelikle Edirne olarak bulmuş olduk diyebilirim. Evet, geçiyoruz arka sayfaya. Arka sayfadaki ilk soru 7. sorudan devam ediyorum arkadaşlar. Merkezleri çakışık iki tane çeyrek küre şekildeki gibi birleştiriliyor. Büyük kürenin yarıçap uzunluğu 15 metre. Bakın şöyle düşünelim. Şurası 15 metre olarak verilmiş. Küçük kürenin de yarıçapı 9 metre olarak verilmiş arkadaşlar. Şeklin tabanı hariç diğer kısımlar boyanıyor. Boyanması için kaç pi metrekare boya gereklidir diye sormuş. Şimdi alan şöyle bulunuyordu kürede. 4 pi r kareden bulunuyordu arkadaşlar. Yani dairenin alanı 4 katıydı. Bunlar her biri çeyrek küre olduğuna göre bunu 4'e bölersem demek ki kürelerin alanlarını pi r kareden bulabiliyoruz. Şimdi önce büyük kürenin şeyini bulalım, hacmini bulalım. Pi çarpı r'nin karesi 225 artı küçük kürenin hacmi ya da alanı, özür dilerim. Pi çarpı 9'un karesi 81. Bunları topladığımda 81 ile 225'i toplarsak 225 artı 81'den burası 6, 0, 306 pi mi geldi? Bunların alanları 306 pi yaptı bir kere arkadaşlar. Değil mi? 306 pi. Bir de şöyle bir şey var. Bakın şu yan yüze bakın. Şuraya. Arada kalan bölge var. Oranın da alanını bulmak için ne yapıyorum? Büyük 225 pi'den neyi çıkartacağım? 81 pi'yi çıkartmam gerekiyor. Bunu da çıkarttığımda buradan da 144 pi mi geldi arkadaşlarım? Evet. 306 pi'nin üzerine 144 pi koymamız gerekiyor. Fakat bu da bunun yarısı olduğu için, yarım daire olduğu için bir de bunu ikiye bölelim. 144'ü de ikiye böldüğümüz takdirde buradan da 72 pi arada kalan bölgenin alanı olacaktır. Bakın şöyle bir alan. Evet, şöyle bir alan arkadaşlar. Burayı bulmamız için ne yaptık? En dıştakinin alanından içeridekinin alanını çıkartmış olduk. Peki şimdi burayı da 72 pi olarak bulduk. Bakın arada kalan bölgenin alanı 72 pi olarak bulmuş olduk. Ya da bunu şöyle bulabilir miyiz? Oradan bulayım. Daha rahat anlayın.
Evet, mavi alayım. Bunun yarıçapı 9'du arkadaşlarım. Büyük kürenin yarıçapı da 15'ti. Bakın burada bir yarım daire var değil mi? O zaman ne yapacağım? Pi çarpı 15'in karesi 225 pi'den neyi çıkartacağım? Pi çarpı 81'i çıkartacağım. Bir de 2'ye böleceğim yarım daire olduğu için. Yukarısı 144 pi yapıyor. 2'ye bölersem arada kalan bölgenin alanı da 72 pi yapacaktır. Bakın şurada görmüş olduğunuz bölgeden bahsedersem. Evet, 306 pi bulmuştuk zaten. 306 pi'nin üzerine bir de 72 pi eklersek bunların toplamı 300 ne yapacaktır? 78 pi yapması gerekecektir arkadaşlar. O da C şıkkında mevcut. Evet, 7. soruyu da bu şekilde bulduk. Geliyoruz buna. 8. soruya. 8. soruda şekildeki koninin yüksekliği yarısına kadar suyla doludur. Dolu kısmının hacminin boş kısmının hacmine oranı ne kadardır diye sormuş. Evet, bunu ters çevirecek olursam şöyle. Evet, tam yarısına kadar suyla dolu olduğu için şurayı vermiş bize. Bunu Thales'ten yapabiliriz arkadaşlar. Şu yükseklikle şu yükseklik birbirine eşit. Şimdi benzerlik oranı nedir burada? Onu düşünelim. Benzerlik oranı 1 bölü 2. Benzerlik oranının karesi alanları oranı verir. Benzerlik oranının kübü de neyi verecektir bize? Hacimleri oranını verecektir. Yani buradan 1 bölü 8 çıkıyor hacimleri oranı. Bunun hacmi V kadarsa tüm şeklin hacmi 8V yapması lazım. Yani buraya da 7V kalacaktır. Demek oluyor ki şu içindeki suyun yüksekliği V kadarsa boş olan kısmın hacmi de 7V olacaktır. Şimdi bizden şunu istemiş. Dolu kısmın hacminin boş kısmın hacmine oranı. Dolu kısmın hacmi V kadar. Boş kısmın hacmi de 7V olduğu için bunları sadeleştirdiğimde dolu kısmın boş kısmı oranı 1 bölü 7 yapması gerekiyor. Bakın burada direktman benzerlikten gitmiş olduk arkadaşlar. Evet, geliyoruz 9. sorumuza. Yukarıdaki koninin yarıçap uzunluğu 5 cm ve yüksekliği 5 kök 35 cm'dir. A noktasında bulunan bir karınca önce B noktasına, B noktasından da koni yüzeyi üzerinden bir tur atarak tekrar B noktasına, oradan da tekrar A noktasına geri dönüyor. Şimdi karıncanın aldığı en kısa yolu soruyor arkadaşlar. Kalemimizin rengini ben değiştirmek istiyorum yeniden. Şimdi bakın şurası bir koni. Evet, bu koninin yarıçap uzunluğu yani şurası 5 cm. Şurası dik koni. Burası 5 kök 35. Burası da L, yani yan yüz yüksekliği arkadaşlar. Burada Pisagor yaparak L'yi bulmaya çalışalım. Ne olacak? L'nin karesi eşittir 5 kök 35'in karesinden 5'in karesi 25 kök 35'in karesi 35 artı 5'in karesi 25. Burayı 25 ortak parantezine alalım. 25 35 çarpması çok zor çünkü. 25 parantezinde burada 35 kalır. Burada da 1 kalır. Yani buradan L'nin karesi eşittir 25 çarpı 36'dır. Her iki tarafın karekökünü alırsak şayet buradan kare ile karekök birbirini götürür. L'miz eşittir 25 5 olarak çıkar. 36 da 6 olarak çıktığı için yan yüz yüksekliği 30 çıkacaktır. Bir formülümüz daha var arkadaşlar. O da şöyle. Biraz daha aşağı alayım ben burayı. Rahat rahat çözümümüzü yapalım. Pardon.
Evet, şöyle bir formülümüz vardı. R bölü L eşittir alfa bölü 360 diye bir formül vardı. Bunları yerine yazalım. R'miz 5, L'miz 30, alfayı bilmiyorum, bölü 360. Evet, şunlar birbirinin tam 6 katı. 6 ile de 360'ı sadeleştirirsem demek ki alfamız buradan 60 derece çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi bakın almış olduğu yola bakacak olursak koni yüzeyinden almış olduğu yol şu. Burası A noktası, burası B noktası olsun arkadaşlar. Şurası da B üssü olsun. Şimdi bir kere AB'yi alacak. AB uzunluğunu alacak. Orası yan yüz yüksekliği yani 30. Buradan B'den B üssüne geçecek. Çünkü bakın şuradan dolanıp değil mi? Tekrar B'ye gelmesi ne olacaktır? BB üssü arasındaki en kısa uzaklık yani şurası olacaktır. Şu aradaki alfa açımızı da kaç derece olarak bulduk? 60 derece olarak bulduğumuza göre ABB üssü üçgeni eşkenar üçgen. Çünkü ikizkenar üçgen ve arada 60 derece varsa burası eşkenar üçgen olur. O zaman burası da 30 derece yapmış oldu. Yani böylelikle karıncanın almış olduğu yol 30, 30 burada 60, 30 da buradan toplamda 90 santimetrelik ne yapmış oldu? Yol almış oldu arkadaşlar. Evet. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Geliyoruz 10. sorumuza. 10. sorumuzda yukarıda uzunlukları verilen silindir, kesik koni ve silindirden oluşan kap ağzına kadar sütle doludur. Bu sütün tamamı yarıçap uzunluğu 10 cm, yüksekliği 2 cm olan silindir şeklindeki kaplara doldurulacaktır. Yani soldaki kaplara doldurulacak. Bu kaplardan en az kaç tane gereklidir diye bize sormuş. Şimdi öncelikle altta bir silindir var. Silindirin hacmini buluyorum. Kalemin rengini değiştirelim yoksa karışacak işler. Öncelikle V1 diyelim. Şuraya V1, buraya V2, buraya da V3 diyelim. V1 hacmi silindirin hacmi yani pi r kare çarpı h. Pi çarpı r'nin karesi 20'nin karesinden 400 çarpı yüksekliğimiz 40. Buradan V1'imiz 400 ile 40'ı çarparsak ne olur? 4 kere 4 16. 3 tane de 0 eklersek 16.000 pi olması gerekiyor. Evet. V1'i rahatlıkla bulmuş olduk. Yazarken silindi pardon. 16.000 pi. Değil mi arkadaşlar? Bunu bu şekilde yazmış olduk. Niye siliniyor bilmiyorum ama V eşittir, V1 eşittir 16.000 pi. Şu şekilde yapalım. Peki V3'ü de bulalım. V3 de rahatlıkla bulunabilir. V2'yi en sona bırakacağım. Kesik koni olduğu için. V3 eşittir pi çarpı R'nin karesi 100. Yüksekliğimiz 12. V3 buradan ne geliyor arkadaşlarım? 1200 pi gelmesi gerekiyor. Bunu da bulduk. Şimdi gelelim V2'ye. Değil mi? Bakın burası bir kesik koni midir? Zaten soruda kesik koni olduğu verilmiş arkadaşlar. Şimdi kesik koninin hacmini bulurken şöyle yapacağız. Şunu şöyle tamamlarsak koniye.
Değil mi? Bakın tam bir koni olmuş oldu. Yüksekliği 12, 12. Ne yapıyorduk? Benzerlik oranı 12'nin 24'e oranı. Yani 1 bölü 2 oran var benzerlikte. 1 bölü 2 oran dediğimizde ne olacaktır? Benzerlik oranının kübü hacimler oranını bize verecektir. Yani buradan benzerlik oranı 1 bölü 8 geldi. Hacimler oranı da 1 bölü 8'dir. O zaman ben şu koninin hacmini bulacağım. Oradan 1'e 8 oranında hacimleri yerleştireceğim. Şimdi koninin hacmini buluyorum. V2 eşittir. O da silindirin hacminin 3'te 1'i. Pi çarpı R'nin karesi. R'miz bu arada şöyle. Şurayla aynı. Altta 20 ise burası da 20 santimetre. 20'nin karesi 400 çarpı yüksekliğimiz 12, 12 daha 24 bölü 3. Şunları sadeleştirirsem 8 çarpı 400'den ne gelecek? 4 kere 8 3200 pi gelmesi gerekecek. Bunu 1'e 8 oranında bölersek bakın arkadaşlar kesik konide burası V kadarsa burası 7V olması lazım ki toplamda 1'e 8 oran gelebilsin. 3200'ü 8'e bölüyorum. 3200'ü 8'e bölersem V'miz buradan 400 yapacaktır. O zaman 7V ne yapar? 7 kere 400'den 2800 yapması gerekiyor. O halde V2'miz de buradan 2800 pi yapması gerekiyormuş arkadaşlar. Şunları bir toplayalım mı? V1, V2, V3'ü 1600 pi. V2'miz 2800, pardon 16.000 pi olması gerekiyor. 2800 pi, diğeri de 1200 pi. Evet, bunları topladığımda 2800 ile 1200'ü toplaması kolay. 4000, 16.000 de burada 20.000 pi olması gerekiyor. Şuradaki ne derler? Ağzına kadar sütle dolu olan kabın hacmi. Bunu da şuradaki küçük silindire boşaltıyoruz. Bunun hacmi ise pi r kare, yani onun karesi 100 çarpı yükseklik 2'den 200 pi'ye boşaltmaya çalışalım. 20.000 pi'yi 200 pi'ye boşaltırsak arkadaşlar kaç tane gerekir bulalım. 20.000 pi'yi neye bölüyorum? 200 pi'ye bölmeye çalışıyorum. Kaldı son iki sorumuz. Evet. 11. soruya geldiğimizde yarıçap uzunluğu 4 cm, yüksekliği 12 cm olan silindir şeklindeki boş bir çelik kabın içine yarıçap uzunluğu 2 cm olan plastik küreler eritilerek tam olarak doldurulacaktır. En az kaç tane küre eritilmelidir? Öncelikle silindirin hacmini bulalım. V silindir pi çarpı R'nin karesi 4'ün karesinden 16, yükseklik 12. Yani buradan silindirin hacmi 16 çarpı 12 192 pi yapması gerekiyor. Hacim değişmez arkadaşlar eritildiğinde. V küre diyelim. Kürenin hacmi de 4 bölü 3 pi r küptü. Pi çarpı R'miz de 2 olduğu için 2'nin kübü 8. Buradan 32 pi bölü 3 yapmamız gerekiyor.
192 pi'yi neye böleceğim arkadaşlar ben? 32 pi bölü 3'e bölüyorum. 192 pi'yi aynen yazıp alttakini de ters çevirip çarparsak 3 bölü 32 pi olması gerekiyordu. Pi'ler birbirini götürdü bakın. 32 ile 192 birbirinin tam 6 katıdır. 6 kere 3'ten de demek ki bu işlem 18 kez yapılmalıdır. Yani en az kaç tane küre eritilmelidir? 18 tane küre eritmemiz bu işlem için yeterli olacaktır. Evet, geliyoruz 12. sorumuza, son sorumuza. 12. sorumuzda bir kalem tıraş verilmiş şekilde görüldüğü gibi. Bir kalem tıraş çapı 14 mm olan kalemleri en fazla 24 mm açabilmektedir. Bu kalem tıraşlı bir kalem bir tur döndürüldüğünde en az kaç pi milimetre karelik alanı tıraşlamış olur diye bize sor. Ben müsaadenizle kalemin rengini değiştirmek istiyorum son kez. Buradan kırmızıyı seçelim. Bakın şurada bir kalem çapı 14 mm olan diyor. O halde yarıçapı 7 mm olan, şöyle kalemin ucunda şu şekilde gösterelim. Bir koni şeklinde olacak arkadaşlar. Şunun yarıçapı 7 olacak. Yüksekliği, bakın kalemin girebileceği yükseklik 24 kadar. O halde yan yüz yüksekliği 7, 24, 25 üçgeninden 25 kadar yapacaktır. Şimdi bunun yanal alanını bulalım. Yanal alan pi çarpı r çarpı L'den, yani yan yüz yüksekliğinden bulunabilir. Pi çarpı R'miz 7. Yan yüz yüksekliğinde 25 olarak bulduğuma göre 25 çarpı 7'den demek ki 175 pi milimetrelik ne yapacaktır? Milimetre karelik alanı ne yapmış? Tıraşlamış olacaktır arkadaşlar. Bizden de onu istiyor. En fazla kaç pi milimetre karelik alanı tıraşlamış olur? Yan yüzün alanı kadar, yani 175 pi milimetre karelik alanı tıraşlamış olacaktır arkadaşlar. Evet, bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.